Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben de iyiyim. Allah'a hamdolsun. Şöyle bugün yine iğne oyası yapacağım. Şöyle 4 renk kullanacağım. Bu renkleri kullanarak iğne oyası modeli yapacağım size inşallah. Bu arada hayırlı bayramlar diliyorum herkese. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Yarın bayram. Ben bunu bayramdan bir gün önce çektiğim için yarın bayram olur. Ve arkadaşlar şöyle modelimi önceden şöyle fil dişi yapıyorum altını. Şöyle fil dişlerimi yapacağım. Önceden bir sıra zürafa geçtim. Şöyle bir tane zürafamı yapıyorum. Geri dönüyorum ve tekrar aşağı iniyorum. Şöyle. Arkadaşlar ben bu çekimi gece yaptığım için yani gölgeler oluyor. Kusura bakmayın, ancak müsait olabiliyorum. Bu gece böyle oldu. Şöyle geriye dönüyorum ve tekrar aşağı iniyorum. Şimdi şöyle 3 tane zürafa yapıyorum. 2 ve 3. Çok güzel bir model arkadaşlar. Çok gösterişli ve çok da basit yani. Yapılması çok kolay. Genelde kolay modeller seçmeye çalışıyorum. Yeni öğrenen arkadaşlarımız için. Şöyle geri dönüyorum. Bakın şöyle tekrar aynı zürafaya batıyorum. Geri dönüyorum şunu. Ve şöyle sinek kanadı yapıyorum.
Küçük böyle bir sinek kanadı yapacağım. Pırpırımı yaptım. Tepeye çıktım. Ve tekrar aşağı indim. Ve tekrar aynı yuvaya batıp tekrar bir sinek kanadı yapıyorum. Bakın, pırpır yaptım, tepesine çıkıyorum. Ve tekrar aşağı iniyorum. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Abone olduktan sonra sağ alt köşede zil butonu var. Onu bütüne getirirseniz paylaştığım videolarımdan haberdar olursunuz ve izlersiniz. Ve beğenilerinizi ve değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Tekrar şunlardan 4 tane yapacağız. 3 oldu. 3 tane tekli sinek kanadı yapıyoruz. Ve dördüncüyü de yaptıktan sonra şimdi şöyle bunu böyle aşağı iniyorum, yandakine batıp ve şöyle 3 tane yine zürafa yapacağım. Ve zürafadan sonra 3 tane zürafa sağda, 3 tane zürafamız solda olacak şekilde zürafa yapıyoruz. Ondan sonra fil dişi yapıyoruz yine. Aynı şekilde. Ben fazla zamanınızı almayayım. Ben şunu şöyle tekrar göstereyim de gölüme geçeyim. Tekrar geri dönüyorum. Ve şöyle yandaki zürafaya tekrar geri geliyorum. Fil dişi de yani bu şekil. Bunu böyle devam edeceğiz. Ben şimdi gölüme geçeyim. Evet arkadaşlar, gölüme geçiyorum. Şimdi şöyle sinek kanadımın şöyle bir tek telini alıyorum şuradan. Ve şimdi ipimi sabitleyeceğim oraya.
Şöyle ve şöyle diğerine atlıyorum oradan. Bakın şöyle oraya sabitledim ve diğerine şöyle bir yuva yapacağım. Bakın. Ve tekrar geri dönüyorum, aynı yere batıyorum. Şöyle ve bunun içine 9 tane pırpır yapacağız arkadaşlar. Bakın şöyle 9 tane pırpır yapacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9'u yapıyoruz. Şöyle 9 tane olduktan sonra arkadaşlar bakın böyle ipimizi şimdi kesiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. İpimi kesiyorum ve diğer tarafa geçiyorum. Aynı şekilde şöyle yandakine yapıyorum. Şöyle bunun tepesine de batıyorum. Aynı şekil.
Herhangi bir değişiklik yok. Şunun aynısını burada yapıyoruz. Bunun aynısını yapacağım. Bakın. Aynı şekil 9 tane de pırpır bunun içine yapacağım arkadaşlar. Ben fazla zamanınızı almayayım. Aynı şekil bunu da yapayım. Evet arkadaşlar, gülümü yaptım. Şimdi beyaz ipime geçiyorum. Şu yaptığımız ilk pırpırın başına ipimi sabitliyorum. Beyaz ipimi şöyle şunu şöyle sabitliyorum ve tek tek şöyle şunların pırpırlarımın başında şöyle zürafa, tek tek zürafa yapıp bakın şöyle bunları tek tek böyle zürafa yapıp geçeceğim. Yine pırpırlarımı tek tek batırıp tepelerinde şöyle zürafa yapıyorum. Şimdi yandaki güle geçiyorum. Aynı şekil devam ediyorum ben bunu. Ve son pırpırımızı da yapıyoruz. Böyle. Ve şimdi bu ipimi kesiyorum arkadaşlar. Ve tekrar mavime geçiyorum. Evet arkadaşlar, yine şöyle ilk zürafama ipimi sabitliyorum.
İpimi sabitledim. Şöyle ilk zürafamın içine bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle. Bir tane pırpır yaptıktan sonra yandaki zürafaya geçiyorum. Orada bir zürafa yapıp geçiyorum. Mesela onu şöyle. Bunun içinde de bir pırpır yapıyorum şöyle. Ve yandakine geçiyorum. Şöyle şu beyaz zürafaların içine tek tek birer tane pırpır yapıyorum. Arkadaşlar maalesef bu bayram bütün Türkiye'de sokağa çıkma yasağı var ve evde kalacağız. İnşallah Kurban Bayramı'na kadar bu virüs biter de layıkıyla bayramı yaşarız. Rabbim tuttuğumuz bütün oruçları kabul etsin, ibadetlerimizi kabul etsin inşallah hepimizin. Allah yardımcımız olsun. Şöyle şunu şöyle sıra sonuna kadar bunu bu şekil bir tane zürafayla atlıyorum yandakine, orada bir tane pırpır yapıyorum. Ben konuşurken yapamıyorum, yaparken konuşamıyorum. İkisini birden zor <laughs> yapıyorum. Hem el işi yapıp hep konuşanlardan değilim maalesef. Bazı insanlar varken de konuşurken bile yürüyemezler. Ben de o kadar değildi ama iş biraz zor oluyor, el işi konuşurken. Bir de çekim olduğu için onun heyecanı da var. Şöyle buradan bir tane yine pırpır yapıyorum.
Ve şu birleştirdiğimiz ortaya şu beyazla birleştirmiştik. Şu boşluğa bir tane zürafa yapıyorum. Orada pırpır yapmıyorum ve yandakine batıyorum. Yandaki zürafaya batıp orada pırpır yapıyorum arkadaşlar. Ve bunu bu şekil devam ediyorum. Bakın çok güzel bir model. Ve çok basit yani, böyle biraz şey büyük gibi görünse de yeni öğrenen arkadaşlarımız da çok kolayca yapabileceği bir model yani. Ben daha çok böyle herkesin yapabileceği modelleri seçmeye çalışıyorum. Bakın şu beyaz ipimi de orada kaybettim. İçine gömdüm. Ve bu şekil. Bu da son pırpırımız. Şöyle ipimi keseyim, ben size göstereyim. Evet arkadaşlar, oyamın son hali. Şöyle iki gül yapmıştım sizin için. Böyle bu iki rengi seçtim. Şöyle çok güzel bir model oldu. Benden bugünlük bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hayırlı bayramlar. Allah'a emanet olun.